Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler on iki Temmuz Çarşamba'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Avrupa ve dünyanın en eski bankalarından biri olan Berenberg Capital Markets birkaç ay içinde bir kripto para rallisinin yaşanabileceğini belirtti. Geçmiş halvingleri baz alarak bir rapor hazırlayan banka genelde halving öncesi görülen rallileri yine görmeyi beklediğini ifade etti. Kurum ayrıca ödül yarılanması sonrası bir ralli oluşması durumunda da yükselişlerin iki bin yirmi beş sonuna kadar devam edebileceğini belirtti. Türkiye'nin en büyük iki kripto para borsasından biri olan B T C Türk dün düzenlenen basın toplantısıyla yeniden markalaşmaya gittiğini duyurdu. Şirket kripto paraların yanı sıra bundan sonra hisse senedi alım ve satımlarına da aracılık yapacağını açıkladı. B T C Türk Hisse adındaki yeni platform dün itibarıyla App Store ve Google Play'de yerini aldı. Singapur'un varlık fonu olarak da bilinen ve birçok alana yaptığı milyarlarca dolar yatırımı bulunan Temasek bir süre kripto para şirketlerine yatırım yapmayacağını duyurdu. Bu politikaya sebep olarak regülasyonlardaki belirsizlikler gösterildi. Şirketin geçen sene iflas eden F T X borsasında iki yüz yetmiş milyon dolarlık yatırımı bulunuyordu ve yapılan açıklamada bu yatırımın artık yok sayıldığı belirtilmişti. Chicago Vadeli İşlemler Borsası C B O E geçtiğimiz haftalarda duyurduğu Coinbase anlaşması ile ilgili beş değişiklik belgesini resmi makamlara sundu. Spot Bitcoin E T F'leri ile ilgili yapılan değişiklikler Wise Origin, Wisdom Tree, VanEck, Invesco Galaxy ve ARK yirmi bir Shares Bitcoin E T F başvurularına resmen eklendi. Hatırlanacağı üzere BlackRock firması da Spot Bitcoin E T F başvurusunda Coinbase'i gözetim anlaşması yapılan borsa olarak göstermişti.